Çekya'dan selamlar. Kayalar Grup İthalat olarak seçimlerimize devam ediyoruz. Fleckvieh gebe düve seçiyoruz. Hayvanları şöyle tek tek kontrol ettik de size de tekrar bir çekeyim. İçinde tabi almadıklarımız da var. Numaralarını yazdık hepsini. Evet. Uysal hayvan tabi ürkmüyor. Buradan böyle görüyoruz. İçinde bazı kondisyon zayıf olanları zaten almadık. Ama şöyle kabaca çekeyim istedim de hayvanları şöyle kabaca. Evet şimdi şöyle. Üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun. Bol bereketli olur inşallah.